Kalbimize dokunduğunu hissettim ben, onu hatırlıyorum.
Bugün dünyada jimnastik denince ilk akla gelen sporcu. Bugün bile biz hala onu konuşuyoruz.
Nasıl dokundu? Önce başarısıyla dokundu. Ve 14 yaşında bir kız çocuğu var karşınızda.
1970'li yıllardı. Yavaş yavaş televizyonlar evlerde yer almaya başlıyordu. TRT de o evlere spor kültürünü olimpiyat oyunlarıyla taşıyordu. Önce 1972 Münih Olimpiyat Oyunları, ardından 1976 Montreal. Ve orada bir isim vardı, daha doğrusu bir çocuk. 1976 Olimpiyat Oyunlarında jimnastikte unutulmaz performansı ve tüm masumluğuyla herkesin gönlüne girmiş bir isim. Nadia Comaneci.
Onu henüz 14 yaşındayken tanıdık. 1961 yılında Romanya'nın Oneşti şehrinde Gheorghe ve Stefania Alexandrina çiftinin kızı olarak dünyaya geldi. Annesi hamileyken izlediği Rus filmindeki kadın kahramanın adı olan Nadia'dan esinlenerek adını umut anlamına gelen Nadia koydu. Nadia Comaneci, küçük yaşlarından itibaren ağaçların dallarından inmeyen bir isimdi. Korku nedir bilmeyen Nadia, çevresindekilerin düşersin uyarısına aldırmadan ağaçların en uzununu arar, en yükseğine tırmanırdı. Çünkü küçük Nadia aradığı heyecanı orada bulurdu. Nadia Comaneci'nin jimnastikle yolu, ünlü jimnastik antrenörü Bela Karolyi'nin kendisini keşfetmesiyle kesişti. Nadia'nın bir okul bahçesinde takla attığını gören antrenör Karolyi, jimnastik okulu için onu seçti.
O kadar ilginç bir an ki çok idealist öğretmenlerden bahsediyoruz aslında. İdealist. Ve eşiyle beraber Bela Karolyi bir okulda öğretmen. Jimnastik ağırlıklı beden öğretmeni. Ve öğle yemeklerinde ne yapıyorlar biliyor musunuz? Öğle yemeklerinde küçük bir sandviç yapıyorlar. Hemen yan taraftaki çocuk bahçesine gidiyorlar. Çocuk bahçesinde acaba yetenekli bir çocuk bulabilir miyiz diye öğle yemeklerini, öğle tatillerini orada geçiriyorlar. Ve orada iki çocuk belirliyorlar. Bu çocuklardan biri Nadia Comaneci, bir çocuk daha belirliyorlar. Bir kız çocuğu daha belirliyorlar ve diyorlar ki hemen annenizi babanızı bize gönderin. Diğer kızın babası annesi gelmiyor. O daha sonra dünyaca ünlü bir balerin oluyor yalnız. Diğeri de Nadia Comaneci oluyor.
Comaneci kısa süre sonra Rumen ekibinin yıldız parçası oldu. Efsane isim, yıllar sonra yaptığı açıklamaya göre, Jimnastik Akademisi'ne ilk gittiğinde oranın kendi yeri olduğuna emindi. Bela ve Marti Karolyi ile 6 yaşından itibaren jimnastik antrenmanlarına başladı. Antrenmanlarda hevesli, istekli ve hep daha çoğunu yapmak isteyen bir Nadia vardı. 1969'da 7 yaşındayken ilk yarışması olan Romanya Ulusal Gençler Şampiyonası'na katıldı ve burada 10. oldu. Sonuçlar karşısında cesareti kırılmadı. Bunun yerine daha sıkı çalışmak için daha fazla motive oldu ve 1972'de 11 yaşındayken Cluj'da ilk ulusal şampiyonluk unvanını kazandı.
72 TRT'nin ilk uluslararası yayınıdır. İlk uluslararası yayın. Ve 72 Münih Olimpiyatlarında sokakta kimse kalmıyordu. Onu da söyleyeyim. Hiç unutmam, Popcorn isimli bir şarkı vardı. O sinyaliydi, jeneriydi, jenerik müziğiydi. O herkesin dilindeydi. O kadar güzeldi. Şimdi o zaman işte kaç yaşında? 4 sene önce 10 yaşında o zaman Nadia Comaneci'yi tanımıyoruz. Ama o zaman kimler var? Olga Korbutlar, Ludmila Truşcheva'lar, Sovyetler Birliği o kadar başarılı ki ve Japonya milli takımı tabii aynı zamanda. Ve daha sonra şunu söyleyeyim, tabii insanlarda hem olimpiyat aşkı hem spor aşkı depreşti adeta. TRT'nin bu anlamda çok büyük bir katkısı olmuştur. Daha sonra 76 yılında Innsbruck'ta kış olimpiyatlarını verdi. Ardından da 76 yaz olimpiyatları Montreal'i verdi. Bir de Nadia Comaneci'yi gördük. Açıkçası herkes aşık oldu diyebilirim Nadia Comaneci'ye.
Hiç kimse bunu beklemiyordu. Hiçbir gazeteci, hiçbir seyirci, hatta Nadia bile. Nadia olimpiyat oyunlarındaki ilk performansını sergiledi. Ancak sonuç olarak puan tabelasında 1 yazıyordu. 1976 olimpiyat oyunlarındaki herkes şaşkındı. Stat'taki kafa karışıklığı şu anonsla bozuldu. Bayanlar ve baylar, spor tarihinde ilk kez mükemmel 10 puan.
Nadia Comaneci 1976 Olimpiyat oyunlarına giderken zaten altın madalya alacağına emindi. Hafızalardan silinmeyecek performansını tamamlayarak yerine geçtiğinde tek düşündüğü performansını bitirmiş olduğuydu. Tarihe altın harflerle yazılacak olan tam 10 puanı ise kimse beklemiyordu.
Şimdi o dönemde Doğu bloku ülkeleri, demir perde dediğimiz ülkeler çok başarılıydı sporda açıkçası. Romanya da aslında bunlardan biriydi. Fakat jimnastikte Sovyetler Birliği'nin tam olarak bir hakimiyeti vardı. Bunu vurgulamak lazım. Ama şu da var. Şimdi öyle bir eğitim sistemleri var ki, bunun altını çizmek lazım. Şimdi antrenörün orada başarısı çok çok önemli. Çünkü çok küçük yaştan itibaren izlemeye alıyorlar sporcuları ve ardından da buluyorlar. Cevheri arıyorlar. Müthiş bir tarama yapıyorlar. Sovyetler Birliği'nin başarısı da öyle zaten. Buradan kaynaklanıyordu. En küçük, en ücra yerlere kadar gidiyorlar ve işte o şekilde buluyorlar zaten. Çok şans eseri buluyorlar Nadia Comaneci'yi de.
Ki buradaki en önemli faktör Nadia'nın olimpiyatlardaki başarısıydı. Perfect Ten meşhur 10 tam puanı ilk defa Nadia aldı. Dolayısıyla bu nedenle de çok fazla bir ilgi gördü. Tüm dünyada ilgi gördü. Yani bu sadece olimpiyatın yapıldığı yerle sınırlı kalmadı ve ünü aslında dünyayı aştı bu noktada.
Daha önce 10 alan, mükemmel 10 dediğimiz puanı alan sporcular var. Ama olimpiyatta yok. Önemli olan olimpiyatta almak.
Tabii ki o günün kurallarıyla, yani bugünün kurallarında herhangi bir şekilde tam puan almaktan söz edemeyiz. Ama o günün kurallarıyla Nadia buna ulaştı ve buna birden fazla kez ulaştı aslında. İlk takım yarışmasında olimpiyatlarda 1976'da asimetrik paralelde 10 tam puan alarak bu başarıyı elde etti ve inanılmaz bir tabii ki sükse yaptı bu. Çünkü imkansızdı.
Seri sona erdiğinde stadı büyük bir gürültü kapladı. Puan tabelasında Nadia'nın puanı vardı. Ancak 1.00 olarak gözüküyordu. Bu tablo karşısında stat'taki binlerce seyirci şaşkındı.
Orada bir sorun yaşanıyor ve önce 1 yazıyor. Puan olarak 1 yazıyor önce. Bela Karoy ve Marta Karoy orada önce yıkılıyorlar. Son derece üzgünler. Çünkü acaba bizim fark etmediğimiz bir ceza kesintisi mi oldu? Bunu Hatırlamaya çalışıyorlar, seri hatırlamaya çalışıyorlar. Meğer o sırada bir yanlışlık yapılmış.
Bu scoreboard'a yansıtılamadı. Çünkü o dönemde olimpiyatlardaki scoreboard'u tasarlayan şirket bunun imkansız olduğunu öngörmüş olacak ki sadece 3 haneli rakamların ilan edilebildiği bir tabela sistemi kullanırken Nadia bir anda 10 puan alınca tabii ki hakemler bunu ilan edemediler ve bu 1 puan olarak yansıdı scoreboard'a. Çünkü şöyle diyor kaynaklar, bunu ifade etmenin başka bir yolu yoktu.
Uluslararası Olimpiyat Komitesi jimnastik branşında kimsenin tam 10 puanı alamayacağını düşünüyordu. Bu yüzden puan tabelası 3 basamaklı olarak hazırlanmıştı. Öyle etkileyici bir performans sergilemişti ki 6 jüri üyesinden de 10 üstünden 10 puan alan ilk jimnastikçi oldu. Paralel bardaki mükemmel 10 puanı getiren performansının ardından 6-10 tam puan daha aldı.
Kurallar çok değişti ama ben tekrar izlediğimde Nadia'yı kesinti yaparken, yani o yapım ve ifa hatalarını keserken hala bugün bile zorlanıyorum. Yani bu çok net. Teknik olarak inanılmaz bir sporcu. Çok kendinden emin, çok kişisel stili olan, tarzı olan ve hareketleri yaparken gerçekten çok basit bir şey yapıyormuşçasına aslında ilerleyen, yön veren aslında sporculardan bir tanesi.
1976 olimpiyatları sona erdiğinde Comaneci 7 mükemmel onluk, 3 altın madalya, 1 bronz, 1 gümüş ve sayısız taraftar kazanmıştı. Ülkesi Romanya'da ve hatta dünyada artık bir kahramandı.
Şimdi şunu mutlaka belirlemek lazım. 76'da ülkesine döndü. Sadece kendi ülkesinde değil. Bakın o dönem Çavuşesku yönetiyor ülkeyi. Bir baskı rejimi de vardı açıkçası orada. Ve Çavuşesku, bir görüntü hatırlıyorum. O zaman haber bültenlerinde yayınlanmıştı. O büyük mecliste çıkardı. Küçücük bir çocuk, 14 yaşında bakın. Ve nasıl bir ilgi o da. Bütün dünyadan geliyorlar. Röportaj için sıraya giriyorlar. Bakın kolay değil, 14 yaşındasınız.
18 yaşına geldiğinde 1980 Olimpiyat oyunları için Moskova'daydı. Ancak üzerindeki baskı ve beklenti inanılmazdı. 4 sene önce tam 7 kez mükemmel puanı yakalamıştı. Bu başarıyı yine yakalayabilecek miydi?
Yani 76'nın sihri bambaşkadır. Ve Moskova'da bir de şöyle bir durum vardı. Birçok ülke katılmadı Moskova Olimpiyat oyunlarına. Dolayısıyla olimpiyatların da biraz sihrinin bozulduğu bir dönemde herhalde tam olarak odaklanamamıştı.
2 altın ve 2 gümüş madalyayla olimpiyat oyunlarını noktalayan Comaneci için bu son olimpiyatlardı. Henüz 18 yaşında 2 olimpiyat oyunlarından 5 altın, 3 gümüş ve 1 bronz olmak üzere toplam 9 madalya alan Nadia Comaneci'ye göre istediği her şeyi başarmıştı. Nadia Comaneci 30 saniyelik mükemmel serisiyle tüm dünyayı hayrete düşürdü. Olimpik jimnastik tarihinde jüriden 10 üzerinden tam 10 puan alan ilk jimnastikçi oldu. Jimnastikte mükemmelliğin ölçüsüne ulaştığında sadece 14 yaşındaydı. Ayrıca jimnastik sporuna zorlukta en üst seviyede kabul edilen E kategorisinde Comaneci saltosunu miras bıraktı.